Duru.
İyi akşamlar Melike.
İyi akşamlar Kadir. Sen miydin?
Eve geçmeden bir uğrayayım dedim.
İyi yaptın. Gel buyur.
Sen Duru'yu bekliyordun tabii.
Öyle ama gelmeyeceğini biliyorum. Gelmez yani. Bugün konuşmaya gittim onunla. Konuşmak istemedi benimle. Yani çok kızgın. Çok öfkeli. Herkesten nefret ediyor.
Çok normal Melike. Kendini onun yerine bir koysana.
Kadir, ben bugün bir şey öğrendim.
Hayırdır?
Benimle ilgili benim dava dosyalarım Yaman'dan alınmış.
Biliyorum, biliyorum.
Nasıl? Yani benim dosyalarımın Yaman'dan alındığını biliyor musun?
Evet, biliyorum.
Nasıl biliyorsun? Ben bugün aradım Yaman'ı. Konuşmak istemedi benimle. Sen nereden öğrendin?
Birileri ikinizin fotoğrafını başsavcıya göndermiş. O da ben yaptım sanmış. O yüzden ofise geldi. Hatta kapıştık biraz.
Ne? Nasıl yani? Kavga mı ettiniz?
Melike yine abimin katili olmakla suçladı beni. Dayanamadım ben de, gözüm döndü. Ne yapayım?
Aşk olsun Kadir. Kaç kere söyledim sana. Of, şimdi belli oldu. Demek o yüzden açmadı benim telefonlarımı. O yüzden konuşmak istemedi benimle. Of. Kim çekmiş peki fotoğrafları?
Bilmiyorum Melike. Birileri uğraşıyor demek ki.
Çok kötü oldu bu.
Melike, Yaman bana bir şey söyledi. O fotoğraflardaki yakınlık yalan değil dedi. Aslında dün gece ben sana bunu soracaktım ama işte...
Kadir, bak lütfen. Bana ne şimdi ne de bundan sonra sakın bunu sorma, tamam mı? Ya ben neyin derdindeyim, ne haldeyim görmüyor musun?
Tamam, tamam. Özür dilerim, sormayacağım.
Bana inanan sadece bir tek savcı varken şimdi belki o da bana inanmıyor. Benim karşımda öfkeli. Belki de seni suçladığı gibi beni de suçlu buluyor şu anda.
Biz senin suçsuz olduğunu biliyoruz Melike. Davanı mutlaka aydınlatacağız.
İnşallah. Başka çarem yok zaten. Duru'nun benim onun babasının katili olmadığımdan emin olması lazım. İçinde en ufak bir şüphenin olmaması lazım.
Haklısın.